Koku bayağı gitmiş aslında ya. Var mı orada bir durum? Sıkıntı göremiyorum. Lan. Şu halının bir icabına bakmanın vakti gelmiş Pampa. Şunu bir dışarı çıkartalım. Hoppa. Size ben... Tamam işte ya. Daha ne olsun. Ah. Vallahi mükemmel yahu. Serser. Eski günlerin anısına tekrardan yerde yatan Seko. Temiz.
Kokmuyor o kadar ya.
Yok ya, e, havalandı bayağı. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum şu andan itibaren artık. Yani pek kötü değil. Pek kötü durumda değil yani şu anda. Şunu şuraya alayım. Şöyle açana kadar oraya. Çünkü ya koksa ne olacak ki zaten ya, birazcık birazcık da kokar. Koksun mu?
Ay, şey kokuyor şu an. Tahta.
Değil mi? Bayağı gitmiş.
<laughs>
E, evet. Yani yani ne yapayım?
Sevmediğim bir koku değil.
Bu saatten sonra artık şu arkadaşı da şöyle bir şöyle şunun üstüne attık mı? Şimdi bu arkadaşı bir açalım bakalım. Sanki nesin lan orada? Harika işte ya, daha ne olsun.
Yok ya, kokmuyor.
Canavar gibi. Canavar gibi. Yok yok, çok kötü değil. İnan değil yani.
İşte orayı keseriz zaten bir ara. Bence çok başarılı oldu. Oo. Bunun arta kalanıyla da bir kısmını kaplarım ben oranın zaten. E tamam bu işte, daha ne olsun.
Önceden kaplı mıydı altı? Yeni mi bu?
Yo, kaplı değil de bu, bu yani almıştık da ben bir türlü sermek nasip olmamıştı. Ondan
Ama bence bir şey söyleyeyim mi? Ayakkabıyla hiç basma.
Yo yo basmayacağım. Şimdi şunu bir halledeyim. Nasıl olsa şimdi yerde yatacağım için şey yapacağım. Şunu koyacağım. Bir tane oda parfümü gibi bir şey var yanımda. Onu açarım. O buranın kokusunu hızlı toparlar. Bir de sinek ilacını takarım şimdiden. O da sivrisineğe karşı bir şey yapar. Defans yapmaya başlar. Yapacak bir şey yok artık.
Yok ya, bu odada yok sivri.
Ufak varsa da ufak tefek vardır yani. Şunu bir açayım hemen. Heh.
Anladım. Onları görmeyeyim de sürprizi kaçmasın.
Bunlar daha bir şey değil. Terazi, lastik, jimnastik. Şunun çubuklarını bir yerleştirenzi yapayım hemen. Her şeyin bir vakti var. Pampi.